Evet sevgili Bloodhunt severler, hepiniz hoş geldiniz. Şu an yeniden bir Bloodhunt videosuyla karşınızdayım. Bloodhunt'ı bildiğiniz üzere yirmi yedi Nisan'da çıkacak. Yani yaklaşık bir dokuz günümüz kadar süremiz kaldı. Oyun çıkarken erken erişimde oynayanlar için ve oyuna yeni başlayacak olanlar için hem oyunu hatırlatmak hem de yeni başlayacak oyuncular için kafalarındaki bütün soru işaretlerini silmek istiyorum. Bu kafalardaki soru işaretlerini silerken de elimden geldiğince size rehber bir video hazırlamış olacağım. Yani oyuna girdiğinizde benim oynadığım dört yüz saatlik tecrübeye sahip olacaksınız. İçeriye geçmeden önce her zaman yaptığım gibi bir abone dilenciliği yapmam lazım. Hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi ve Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın. Bu sayede göstermiş olduğum emeğin karşılığını ücretsiz bir şekilde bana destek olarak verebilirsiniz. Yayınlarıma gelerek de zaten benim Bloodhunt oyunlarımı, videolarımı daha çok görebilirsiniz. O zaman hadi içeri geçelim. Evet arkadaşlar, bu video erken erişimde yaptığım video. Yani bu oyunun yaklaşık beş ay önceki hali. O zamanlar çıkmış hali. O yüzden videoda, yani burada gördüklerinizle oyuna girdikleriniz arasında hafif değişiklikler olacak. Son yaptığım test aşamasına baktığım zaman bu videoyu da izleyip hala da aynı şeyleri kullanabiliyoruz. Nerfler, bufflar var. Bunlara çok detaylı girmeyeceğim. Şimdilik bilmeniz gerekenlerle başlayalım. Elysium. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz bu kısım, bu Elysium bizim oyuna başladığımız lobimiz. Birçok Elysium var. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde arkadaşlarınız bu Elysium'a geliyor. Bunun dışında burada Custos gibi interact yapabileceğiniz Maya, Kirill, Omnis ve Ventrue klanlarından da bir tane elemanımız var. Bu insanlar size görev veriyor. Buradaki N P C'ler size görev veriyor ve ona göre hareket edebiliyorsunuz. Bir de bu Elysium'da burada görmüş olduğunuz silahlar. Crossbow olsun, oyundaki tüm silahlar dahil olmak üzere Elysium'un etrafında dağıtılmış şekilde. Elysium'un ilk halini gösterdim size. Yani şu anki Elysium çok daha güzel olmuş, çok daha farklı olmuş. Maya kendi bölgesine taşınmış, Kirill Omnis'ten uzaklaşmak istemiş gibi gibi birçok hikaye var. Onları da orada görebilirsiniz. Bu insanlar dediğim gibi size görev veriyor. O yüzden de şu an açılmış olduğu journal kısmında, yani hikayeler kısmında, lore kısmında buradan hikayeleri kullanabilirsiniz, açabilirsiniz, görevleri tamamlayabilirsiniz. Esas konumuz harita. Yani oyuna girecek olan arkadaşlar, ilk kez başlayacak olan arkadaşlar buna dikkat edin. Oyunun haritası böyle bir şey. Oyunun haritası büyük gözükse de o kadar büyük değil. Bu yüzden third party muhabbetlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zamanlamalarınızı her zaman iyi yapmanız gerekiyor. Haritamızda şu an iki mouse göreceksiniz ama bu mouse'u umursamayın. Hareket edene dikkat edin. Haritamız Prag'da geçiyor. Prag şehrinin sahip olduğu bir bölge ve burası gerçekten aynı şekilde modellenmiş durumda. Şu üniversite kısmından tutun, şuradaki meydana ve diğer her şeye. Harita sırasında o haritada konum seçerken burada atlama gibi bir durumunuz yok arkadaşlar. Burada konumlar var. Mesela Princehaven'ın şurasına tıklayıp şu konuma gidebiliyorsunuz. Ya da buraya üç kişi tıkladığınız zaman arkadaşlarınız şöyle üçgen bir şekilde falan noktalara atıyor. Başlangıç noktalarına atıyor. Aynı şekilde helipad'e mesela ön tarafına tıkladığınızda burada bir arkadaşınız oluyor. Şurada biri olabiliyor. Şurada biri olabiliyor. Bunları bu arada Şu süre bittiği zaman herkese gösteriyor. Buralarda adam var diye. Ve rotanızı ona göre çiziyorsunuz. Bunun dışında bu haritada dikkat etmeniz gereken şu kısım var. High Tier Loot. Birçok oyunda zaten bunu görmüşsünüzdür. High Tier Loot olayı birçok oyunda var zaten. Bu High Tier Loot'lar bu şu an Parking Garage'da gözükürken bir sonraki oyununuzda Skybar'da olabilir, University Garden'da olabilir, Demolition'da olabilir, herhangi başka bir yerde olabilir. Bu yüzden High Tier Loot'lara atlayabilirsiniz. Bir de oyun içerisinde sarı sandıklarımız var. Bu sarı sandıklarımız Helipad'de, University Garden'da, mezarlık tarafında, Construction, Construction Site'da. Ee, bu arada haritanın adı birkaç yeri değişti. Bu video daha eski bir video olduğu için e, zaten girdiğinizde göreceksiniz. Çok absürt bir değişiklik yok. Sadece Abandoned Mall falan oldu buralar. Değişti isimleri. Bir de birkaç entity'nin yeri değişti. Şuraya bir entity'ler geldi. Bunlar duruyor. Birkaçı duruyor. Birkaçının yeri değişmiş durumda. İsimler önemli değil. Harita zaten gene aynı harita. Neredeyse çok çok az bir değişiklik var. Yani küçük noktalarla değiştirmişler. Mekanik olarak biraz da. Burada sağ altta görmüş olduğunuz lokasyon seçerken bunlara dikkat edebilirsiniz. Pharmacy Store, Tailor Store, Antique Store ve Entity. Şimdi bunlar ne? Pharmacy Store bildiğiniz üzere adından dolayı eczane. Eczaneler haritada yanında işaretlenmiş şekilde gösteriyor. Mesela Pharmacy Store artı şeklinde. Şurada görmüş olduğunuz artı, şurada görmüş olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz ve şurada görmüş olduğunuz artılar. Burada garanti olarak eczane var anlamına geliyor. Yani buraya gidip can itemleri bulabiliyorsunuz. Tailor Store'a geldiğimizde silah dükkanımız silah işaretiyle gösterilmiş durumda. Shopping Arcade, Helipad, Demolition'ın sol tarafı, Prince Haven ve Teras taraflarında var. Bunları haritada görebiliyorsunuz. Bunların yeri değişmiyor bu arada arkadaşlar. Sadece high tier loot'ların yeri değişiyor. Ve bir de Antique Store'umuz var. Antique Store'larda arkadaşlar kılıç şeklinde gözüküyor. Yani şurada görmüş olduğunuz ve Teras Park'ın ön tarafında görmüş olduğunuz bu kılıç şekilleri rooftop'un üstünde var. Bunlar var. Bu kılıçlar içerisinde, kılıç dükkanları içerisinde melee weapon'ları bulabilirsiniz, kalkan bulabilirsiniz ve sizi Red Gaz'dan koruyan Antique Store. Yani böyle eskiymiş gibi gözük- gözüküyor ama öyle değil aslında. Ee, Red Gaz'dan koruyan bombayı bulabilirsiniz. Ve son olarak da haritada bilmeniz gereken kısım Entity. Yani şu görmüş olduğunuz kırmızılar. Sağ altta da Entity'ler yazıyor zaten. Bu Entity'ler hikayemize göre biz Camarilla ve anarşistler olarak kapışırken insanları korumak için sahip oldukları özel askerler. Bu özel askerler de aynı şekilde haritaya konuşlandırılmış durumda. Oyun sırasında size çok zorluk çektirecekler ve gerçekten çok çok iyi oynuyorlar. Yani dört yüz saatlik oyun sürem boyunca insanlara daha az ölmüşümdür o derece. Entity'lerden ilk başlarda uzak durabilirsiniz yeni başlayanlar. Bilenler zaten oynayacaktır gene onlara göre. Çünkü gerçekten size zorluk çıkarabiliyorlar. Silah seslerine göre gelebiliyor ve son yapılan değişikliklerde bazı devriye gezen <laughs> entity askerleri de var. Yani savaşın içinde bir anda entity askeri de bulabilirsiniz. Harita için anlatacaklarım bu kadar. Bir de söylemek istiyorum, bunu kesinlikle yapmayın. Suya atlarsanız ölürsünüz arkadaşlar. Bu Shark Mom'un yaptığı küçük bir espri. Hani köpek balığı ekibi gibisinden suya atladığınız her yerde, suya düştüğünüz her yerde ölüyorsunuz. Unutmayın, köpek balığı sizi yiyor. Ve geldik archetype'larımıza. Archetype'lar arkadaşlar bizim oynadığımız karakterler. Yani Brute, Vandal, Saboteur, Prowler, Siren ve Muse vardı erken erişimde. Şu an bir karakter de geldi ve o da Ventrue klanından Enforcer. Şurada kısaca böyle bir bakın, ha, karakteri seçme ekranımız böyle bir şey oluyor. Yani buradan archetype'larınızı girip modelleyebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Buralar da birazcık değişti görsel olarak. Yeni şeyler var, perkler kısımları var. Ancak bu başka bir videonun konusu. Yani size karakterleri tek tek anlattığım sırada size yardımcı olacağım. Yani bu karakterleri şu an burada kısa tutuyorum. Oynamanız gereken karakterler bunlar. Ancak oyuna başlamadan önce videolarım zaten yüklenmiş olacak ve o karakterlere göre oynamayı sürdürebileceksiniz. Yani karakterleri tanıyacaksınız. Merak etmeyin. Archetype'ları göstermek gerekirse klan ve archetype'larımızı. Arkadaşlar klanlar, oyunda on üç tane farklı klan var. Ve buna da eklenen archetype'lar var. Klanlar Ventrue, Briar, Nosferatu ve Toreador gibi gidiyor. Yani bu klanlar on üç tane oyunun ana hikayesinde mevcut. Ve bu hikaye bin dokuz yüz doksanlardan daha da eskilerden neredeyse gelen bir hikayeye sahip. Yani Dungeons and Dragons gibi ya da diğer masa F R P oyunlarını düşünebilirsiniz. O oyunların hikayesi gibi geçmişten gelen bir hikayeye sahip ve bunu Battle Royale oyununa çevirmiş durumdalar. Ventrue dediğim gibi erken erişimde yoktu. Daha sonradan bize katılmış bir karakter ve kendisi şöyle sağlam bir karakter aslında. Benim de zo-, son zamanlarda oynadığım, keyif aldığım karakterlerdendi. Bu insanlar biraz daha üst düzey insanlar, yani böyle iş adamı, iş kadını gibi tipler. Bu oyunda en sevdiğim yanı Ventrue'ların hikayesi neyse karakterleri de onu yansıtıyor. Brayahlarımız var. Brayahlar hem atak hem de defans olarak kullanılabilecek karakterler kendileri ve gerçekten güçlü, keyifli oynaması karakterler. Bunları dediğim gibi daha sonra detaylı olarak anlatacağım. Ve çirkin yaratıklarımız, çin-, çirkin vampirlerimiz Nosferatu'lar. Nosferatu'lara böyle olduklarına bakmayın arkadaşlar, acımayın da. Çünkü bunlar sizi çok kez <laughs> öldürecek. Ya da çok kez size pusu kuracak. Kendileri gizlilik anlamında, görünmezlik anlamında usta karakterler. Hikayesine göre de zaten e, tiplerinden dolayı dışlanmış ve lağımlarda yaşayan, daha çok laf taşımacılığı, yani böyle casusluk yapan tipler. Bütün ağ bunların üzerinden dönüyor ve Omnis de bunların lideri. Bir sonraki klanımız ise Toreador klanı. Toreador klanının içerisinde Muse ve Siren var. Bunlar biraz daha utility, utility diyebileceğimiz taraftarlar. Yani biraz daha support'a yakın ancak tam olarak support olmayan karakterler. Bu karakter can basıyor, bu karakter ise kör ediyor. Klanlar için ve archetype'lar için şu anlık bahsedeceklerim bunlardı. Daha sonra hepsi için detaylı video gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Sırada ise oyun içerisinde bulunan silahları tanıyalım. Silahlarımıza baktığımız zaman A K, bunun yanında üçlü sıkan silahlar, yani taarruz tüfeği dediğimiz silahlar var. Bu silahlar zaten en çok kullanacağınız silahlar. Bunun yanında crossbow'umuz var. Kendisi zehir atıyor ve düşmanı bölgesinden çıkarıyor. Double barrel'ımız var. Hızlı pompalı. Dual crossbow'umuz var. Bu dual crossbow arkadaşlar. Bu dual crossbow yakın mesafede ya da uzak mesafe fark etmeksizin belli bir mesafesi var. Bu arada tam olarak çok uzak bir yere sıkamıyorsunuz. Attığı zaman patlayan küçük küçük oklar bırakıyor. Yani attığı anda patlıyor tabii ki. Yakın mesafede dar alanlarda size çok zorluk çıkaracak silahlardan bir tanesi. Kullanın ya da dikkat edin. Dual pistolumuz çok kullandığımız bir pistol değil. Kullanmayız ama oyun başında elimize gelirse oynarız. Light Machine Gun kendisi yüksek mermiye sahip ve ilk başlarda hoşunuza gidebilecek bir ateş etme mekaniğine sahip. O yüzden de ilk başlarda hoşunuza gidebilir L M G dediğimiz klasmanda. Marksman Rifle'ımız var. Aslında kendisi bir keskin nişancı tüfeği gibi geçse de bu Marksman Rifle dürbünü açılan bir sniper değil. O yüzden de maalesef, e, oyun başında bulduğumuzda ya da oyun tarzınıza hoşunuza giderse kullanabileceğiniz bir silah kendisi. Dürbünü var ama çalışmıyor. Minigun ısınarak mermi sıkan bir silah. Biliyorsunuz çoğu oyunda ve çoğu filmlerde falan var zaten. Bunları sadece sarı sandıklardan bulabiliyorsunuz. Unutmayın, sarı sandıklardan minigun çıkabiliyor. Keyifli oyunlar dönebiliyor ancak genel olarak çok kullanılan bir silah değil maalesef. Normal oyuna başladığımız tabanca, pompalarımız pump shotgun, kendisi otomatik pompalı ve mermi olarak da kapasitesi gayet iyi. Revolver'ımız bildiğimiz Deagle Wingman tarzı bir silah. Kesinlikle benim de en sevdiğim oyundaki silah. Çok keyifli oynaması var ve güzel de bir hasarı var. Silence S M G normal bildiğimiz kullandığımız klasik S M G'lerden, kendisi çok güzel mermi boşaltıyor. Yutuyor yani yiyor mermiyi. O yüzden ona göre <laughs> sıkın, tutturursanız her şeyi eritirsiniz. Sniper Rifle'ımız var arkadaşlar. Bu bildiğimiz orijinal sniper. Kendisinin güzel bir hasarı var. Güzel de bir mesafe mantığı var. Ama çok hareketli karakterler olduğu için oynaması biraz zor. Bu da Toggleable, Toggleable Machine Gun. Arkadaşlar bu tek tek sıkan bir silah normalde. Ancak B tuşuna basarsanız, B, tekrarlıyorum B tuşuna basarsanız kendisi otomatiğe dönüyor ve mermiler çok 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 dağılıyor. Tommy Gun'ımız var. Small Machine Gun'lardan geçen, kendisi gene yüksek mermi kapasitesi sahip keyifli bir silah.
Yan tarafta bu şekilde hikayelerimiz var. Karakter, yani silahların hikayelerini bu arada oyunda açıyorsunuz ya da silahları kullanarak açıyorsunuz. Unutmayın, hemen size vermiyor. Bunları açtıkça da keyifle okuyabilirsiniz. Bence çok güzel. Şimdi şurada bir de şuna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Effects of Higher Rarities. Rarities, Rarities. Yani bu bulduğumuz oyunda sarı, mavi, işte yeşil, genel, daha doğrusu böyle çok bulunan, nadir bulunan, efsanevi falan kısımlar var ya, bu. Bu oyunda Fortnite gibi böyle bir sistem var. Ancak burada şuna dikkat etmeniz lazım. Bakın, daha iyi bir, daha düşük bir nadirlikte item bulursanız magazin kapasiteniz artıyor, yani şarjörünüz artıyor. Daha hızlı reload yapıyorsunuz ve daha uzağa gidiyor mermileriniz. Yani belli bir sokaktan sok sokağın karşısından karşısındayken artık Legendary'sini bulduğunuzda iki sokak ileriye bile sıkabiliyor. Ama burada kesinlikle Legendary silah güç katmıyor. Yani dengesizlik yok o şekilde ve bu bence çok güzel bir şey. O yüzden de burada sadece şarjör, hızlı, hızlı şarjör değiştirme ve daha uzağa sıkma gibi rarity'leri var. Sırada melee weapon'larımız var. Melee weapon bu oyunun en büyük bence mekanik olarak güzel yanı. Neden güzel yanı? Çünkü arkadaşlar sıkıntıya düştüğünüz zaman, zora düştüğünüz zaman melee weapon'lar her zaman yanınızda oluyor. Buna yumruklarınız da dahil. Yani hiçbir melee weapon'unuz yoksa yere düşmüş adamdan can çekebiliyorsunuz. Melee weapon'lar can çekebiliyor ve çok sıkıntılı durumlarda çok güzel can çekerek hayatta kalabiliyorsunuz. Bir katanamız var. Katanamızın mermiyi sektirme özelliği var. Katanaya sağ tık yaparak belli bir süre size sıkılan mermileri sektirebiliyorsunuz. Ve kendisi çok güzel. Oynaması gerçekten çok keyifli bir bıçak. Baltalar falan zaten klasik şeyler. Burada en çok kullandığımız bizim birisi katana, birisi Scorch Blade. Yani şu an gördüğünüz bu bıçaklar. Bu bıçakların da özelliği ikili olarak yaptığı için, yani bir sol bir sağ vurduğu için daha çok can yeniliyor. Daha hızlı can yeniliyorsunuz. Yani hayatta daha çok kalabiliyorsunuz katanaya göre. Ve bir de sağ tık yaptığınızda ileri doğru dash atıyor. Yani bunu da kliplerinde görmüş olabilirsiniz. İleri doğru dash attığı için de bu silahı kullanabiliyoruz. Çok fazla keyifli. Bu bıçağı yani daha doğrusu. En çok kullandıklarımız dediğim gibi bu ikisi. Bunun dışında sopa mopa da var ama bunları çok tercih etmiyoruz. Bir özellikleri de yok ekstra. Daha sonra kullanabileceğimiz consumable itemlere geldik arkadaşlar. Burada zırhımız var. Zırh giyiyoruz ve elli can veriyor. Oyunda herkesin iki yüz canı var. Artı elli de buradan geliyor ve iki yüz elli can oluyor. Hızlı tuş barlarından kullanabilirsiniz ya da bunu G'ye basılı tutup olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ya da dörde basılı tutup da olabilir. İkisinden biriydi. Ee, önünüze açılan menüden seçerek de kullanabilirsiniz. Blood Bag'ler arkadaşlar aynı şekilde can veren itemimiz, büyük medkit gibi düşünebilirsiniz. Şırıngalar enerji veren ama enerjiden kastım o, o şekilde düşünebileceğiniz itemler ama küçük can veren itemler bunlar. Yani yavaş yavaş dolduruyor.
Ama kanı içtiğimizde daha çok direkt fullenebiliyorsunuz. Mermileri çok anlatmayacağım, zaten bunları bilirsiniz. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Hemen çok az geriye alıyorum ve şurada durduruyorum. Red Gas Neutralizer. Arkadaşlar bu Red Gas Neutralizer, Red Gas'a girebileceğiniz bir, siz kendinize kullanabileceğiniz bir kullanılabilir item. Bunu kullandığınız zaman Red Gas'dan belli bir süre hasar almıyorsunuz. Bunu da zaten birazdan ilerlerde size göstereceğim arkadaşlar nasıl bir süresi olduğunu ve o süre boyunca nasıl hayatta kalacağınızı ya da Red Gas'dan ne kadar vakit kazanacağınızı göreceksiniz ve ona göre oyunlar çevirebileceksiniz. Red Gas için anlatacaklarım bu kadardı. Başka burada anlatabileceğim bir şey yok. Oyun mantığına geçmek istiyorum. Birazcık da oynadığım oyunu, o zaman oynadığım oyunu anlatacağım size. Şimdi e, helipad tarafına başladım. Hem high tier loot hem de silah dükkanı var. Silah dükkanına girdim ve bakın buradan silahlarımı hızlıca çektim. Bu videoyu çekerken e, normalde et, etrafımda adam olduğu için hemen kaçıyorum. Savaşmak gibi bir derdim yok ve köşeye gelip itemlerden size bir şeyler göstereceğim. dörde bastığınızda şırınga, beşe bastığınızda blood bag'imiz, altıda kalkanımız ve yedide de bahsettiğim red gazımız var. Arkadaşlarınıza itemleri falan buradan atabiliyorsunuz. Bu şekilde lootlarınızı yapabiliyorsunuz. Bunun dışında can bulmak. Buralar arasında loot lokasyonları bahsettiğim. Oyunda canları eczaneler dışında, haritada gösterdiğim eczaneler dışında random sağda solda bulabilirsiniz. Ancak burada görmüş olduğunuz ambulans arabalarında da bulabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Burada da gördüğünüz üzere eczaneye girdik ve eczaneye girdiğimiz için aslında burada bir alarm çalıyor. Alarm çaldığı için de arkadaşlar hemen piyasadan uzaklaşmanız lazım. Antique Store, eczane ve silah dükkanına girdiğiniz zaman alarmı çalıyor ve alarmı çaldığı için de hemen çıkmanız gerekiyor. Birçok insan oraya gelmeye başlıyor. Zırh arabamız da bu şekilde arkadaşlar, bakın. Oyunda zırhlar bulabildiğimiz genel olarak oyunda random çıkanlar dışında polis arabalar. Bunların içinde mermi de bulabiliyoruz ve şeyde bulabiliyoruz. Bu da bahsettiğim tailor shop'lar, antik shop'lar pardon. Buraya gelip bomba bulabiliyoruz, zırh bulabiliyoruz ve dediğim gibi yakın dövüş silahlarını buradan alabiliyoruz. Yakın dövüş silahları her zaman önemli. O yüzden en az bir tane her zaman elinize tutmanız gerekiyor. Eğer daha fazla tutamıyorsunuz zaten ama böyle tutmanız gerekiyor bir tane. Burası da entity'lerin bölgesi. Entity'ler bakın böyle askeri şeyler, tipler dediğim gibi. Ama burayı benden önce lootlamışlar ve benden önce lootladıkları için burayı gösteremiyorum. Bu şu an görmüş olduğunuz işaret. Hemen tekrar göstermek istiyorum orayı. Hatta sizin için bir ok atayım oraya. Şu an görmüş olduğunuz can barımın üstündeki bu şu an görmüş olduğunuz can barımın üstündeki bu kısım. Arkadaşlar burası bizim kullandığımız o Red Gas Neutralizer dediğim item. Ve bu süre boyunca gazın içine girip oyun çevirebiliyoruz. Gazın içinde oyun oynayabiliyoruz. Bunu unutmayın. Bu yüzden de <clears throat> Rahat rahat takılabilirsiniz. Gazın içinde ya da buna benzer sıkıştığınız zamanlarda oyun çevirebilirsiniz. Reveal olma. Reveal olma şu an haritada görmüş olduğunuz kırmızı noktalar. Yani şuradaki, şuradaki noktalar. Bunlar gerçek oyuncular. Yani bizim öldürmemiz gereken düşmanlar. Bu insanlar ya şimdi göreceğiniz şekilde hareketler yaptıkları için, daha doğrusu birazdan göreceğiniz şeyleri yaptıkları için görünür oluyor. Bu reveal olma süresi bir dakika boyunca oyunda sürüyor. Bir dakika boyunca herkes sizi haritada görebiliyor. Ve bir dakika çok fazla bir süre aslında baktığınızda. Bu insanlar nasıl görünür oluyor? Görmüş olduğunuz oyunda bizim yediğimiz insanlar, bu insanları yediğimizde canımız falan doluyor. Full Lino bu arada. Şu an denedim. İnsanı yiyemedim. Yani görmedi. Görüş açısı değildi. Tekrar geliyorum ve bunu yine yemeyi deniyorum. Bunu yemeyi denediğimde gene görmediği için bunu öldüreceğim. Normalde şu şekilde karşıdan karşıya N P C'leri falan fark ettirmeden yemezseniz ya da görüş açısının dışında yemezseniz reveal oluyorsunuz. Yani sizi şikayet ediyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bakın, ölümlü bir insanı öldürdüğüm için bir dakika boyunca reveal'dım. Şöyle bir işaret çıkıyor ve bir dakika boyunca insanlar beni görmeye başlıyor. Dediğim gibi bu insanları öldürürsünüz. Herhangi bir şekilde skill'leriniz falan da değebilir. Bu insanların yanında skill kullanırsanız ya da bir insanı yerken başka bir insan sizi görürse karşılıklı olarak bu şekilde reveal olunuyor. Buna dikkat edin. Ha, bunun taktiği ne? Yere bir mermi sıkarsınız. Bu insanlar dağılırken, koşarken hemen hızlıca yiyebilirsiniz ya da Siren oynayıp pasifinizle bu insanları aşık edip yiyebilirsiniz. Mesela şu an burada Siren olarak oynuyorum arkadaşlar ve size başka bir şey göstermek istiyorum. Ancak bakın, geldim ve şurada görmüş olduğunuz bu N P C bana aşık oldu. O yüzden de gösteremiyorum. Siren main'imdi ve gösterememiştim. Ancak daha sonra şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın şu an görmüş olduğunuz şu yuvarlak kırmızı alan. Daha sonra şurada göreceksiniz. Bakın hemen yukarıda gördünüz ve burada gördünüz. Bunlar ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar N P C'leri öldürmeyebilirsiniz. Ancak bu N P C'lerin yanında, yani oyun içerisinde bulunan N P C'lerin yanında herhangi bir hareket yaparsanız bu şekilde bir şüphe uyandırıyorsunuz ve şüphe uyandırdığınız için de yeriniz haritada gene belli oluyor. Duvara çıkarken, yani duvara çıkarken ya da duvardan yere atlarken gibi gibi birçok şeyi var. Görünür olma olayı var. Ama bunları sizi reveal yapmıyor. Bir dakika boyunca görünür olmuyorsunuz. Sadece lokasyonunuzdan ufak bir haber veriyor. Yani bakın bu adlı bu bölgelerde hep insanlar var. Öyle düşünebilirsiniz. Burada ben size göstereyim ama mesela bu hareketi yaptığımda normalde beni görmesi gerekiyor. Yani o şekilde işaretlemesi gerekiyor. Ancak benim karakterim bu pasifinden dolayı aşık ettiği için maalesef size gösteremiyorum. Ve geldik oyunun en önemli konularından bir tanesi olan insan yeme. Yani karakterimizi güçlendirme.
Bu oyun içerisinde her karakterin bir pasif, iki de aktif yeteneği var arkadaşlar. Her karakterin bu şekilde. Bunlar klan skill'leri aynı oluyor. Mesela Nosferatu'nun görünmezlik klan stili varken hem Saboteur hem de Prowler ikisinin de Q'su görünmezlik. Şimdi oyunda dört farklı kan çeşidimiz var. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunlardan biri turkuaz yani plekmatik, diğeri mor, melankolik ve bir de pembe sanguinlerimiz var. Pembe sanguinlerimiz var. Onlar eksik canımızı yeniliyor ve bir de sarı dediklerimiz ya da turuncu diyebileceğiniz, e, sarı demek daha kolay. Herkes sarı kullanıyor. E, kan çeşidimiz var. Şimdi bunları gördüğünüz üzere bu şekilde. Plegmatik ne işe yarıyor? Plegmatik arkadaşlar Sewer Bomb Power mesela yeteneğini yüzde on düşürüyor. Bunu oyun başında üç tane yeme hakkınız var. Yani oyuna girdiğiniz andan itibaren üç tane insan yiyebilirsiniz. Yani karakterinize göre, karakterinizin özelliğine göre gitmeniz gerekiyor. Bunu da karakter rehber videolarımda size anlatacağım detaylı bir şekilde. Hangi kanı giderseniz, hangi şeye giderseniz bu yeme kısmına daha iyi olur sizin için. Plegmatik her karakterin E yeteneğini süresini düşürüyor. Bir tane yerseniz yüzde on düşüyor, iki tane yerseniz yüzde yirmi beş düşüyor ve üç tane yerseniz yüzde elli düşüyor. Melankoliye geldiğimizde ise arkadaşlar Q yeteneği. Q. Ben niye sıkçarak söyledim bunu ya? Melankoliye geldiğimizde ise arkadaşlar Q yeteneğimiz. Yani karakterimizin Q yeteneği aynı şekilde yüzde on, yüzde yirmi beş, yüzde elli olmak üzere aşağı düşüyor. üç tane insan yeme hakkınız olduğunuzu unutmayın ilk başta. Oyuna girdiğiniz anda. Daha sonra klorik yerseniz, e, klorikten üç tane yerseniz bahsettiğimiz turuncu ama sarı dediğimiz kolay olan sarı yüzde on, yüzde yirmi beş ve yüzde elli olmak üzere melee damage'inizi arttırıyor. Yani kullandığınız katananın, sopanın, baltanın ya da Scorch Blade'lerin hasarını yüzde elli arttırıyor. Ve sanguin var dediğim gibi dördüncüsü. Pembeler bunlar da, sanguinler de eksik canımızı yenileyen bir tür. Bu da bir, en son gelen güncellemeyle yani playtest'te bir, iki, dört olmak üzere saniye başına bir can, iki can veya da dört can yeniliyor. Bu da bahsettiğim seviyeye bağlı. Normalde bunlar Early Access'te yedi taneydi. Tabii Early Access'i çok konuşmak istemiyorum. Oyuna başlarken üç tane slotla başlıyorsunuz. Bunları zaten oyun içerisinde sol altta görüyorsunuzdur. Hatta oyun içinde olduğum bir kısımdan size göstereyim. Evet, burada mesela sol alta bakarsanız, bakın şu, şu an sol altta canımın altındaki kısımda bu renkleri ve slotları görüyorsunuz. Bu slotlara göre bu bahsettiğim, bakın sarıdan bir tane doluyor, iki tane doluyor, üç tane doluyor. Oyuna başlarken üç tane hakkınız var. üç tane hakkınızı doldurduktan sonra İnsan yedikçe, insandan kastım oyundaki şu an yediğimiz bu şekilde özellik taşıyan insanlar değil. Oyundaki rakiplerimiz, düşmanlarımız, düşmanları öldürüp F ile Diablerize yapınca ya da finish, işte finisher dediğimiz kısım atınca, finish him atınca bir slot daha ekleniyor. Ya da entity askerlerini aynı şekilde düşürüp yerseniz bir tane daha slot hakkı alıyorsunuz. Yani oyun içerisinde ne kadar öldürdüğünüz insanları yeme fırsatı bulabiliyorsanız yemeniz gerekiyor. Bu insanları yerseniz bir slot daha açılıyor. Yani şöyle düşünün. Q yeteneğinizi geliştirmek zorunda olduğunuz bir karakterdesiniz. Q'yu geliştirdiniz ama melee weapon'da oynamanız lazım ya da eksik canınızın da yenilenmesi lazım. Slot'a ihtiyacınız var. Bu yüzden de öldürdüğünüz adamları yiyorsunuz ve ekstra slot açıyorsunuz. Ekstra slot açtıkça da diğer Cleric ya da işte bahsettiğim bu sarı, pembe ya da kullanmadığınız, kullanmanız gereken ikinci kısımda olan özelliği yemeye başlıyorsunuz. İlk üç özelliğiniz ana özelliğiniz oluyor. Karakterinize uygun olan oluyor. Onları detaylı bir şekilde anlatacağım dediğim gibi. Ama bu video için burada bırakacağım bu kısmı. Bir diğer konu mesela şu an burada görmüş olduğunuz ya da oyunda birçok kişinin bilmediği, ilk başlarda bilmediği ya da oyundan çıktığı hızlıca kısım. Oyunda düştüğünüz zaman Apex'te olduğu gibi gidip birinin sizin işte banner'ınızı şeyinizi almasına gerek yok. Burada oyunda düştüğünüz zaman bir kişi bile yaşıyorsa, yani o bir kişi bile kaçıyorsa oyunda bulunan şu şekilde bölgelerde haritada şöyle gözüküyor. Şu an görmüş olduğunuz bakın artı ama yuvarlak, eczaneyle karıştırmayın. Etrafında yuvarlaklar var. Bu bölgelerde bir tane takım arkadaşınız kaçmış olsa bile gelip sizi burada canlandırabiliyor. Oyuna devam edebiliyorsunuz o yüzden de. Bakın görüyorsunuz bölgeleri. Bu bölgelerde sürekli olarak yani savaş neredeyse bitmiyor. Daha sonra ise arkadaşlar size verdiğim bu taktikleri kullanarak böyle insanları öldürüyorsunuz ve win alıyorsunuz. Bakın bu da Diablerize. Bunu yaptığınız zaman da bir slot açılıyor demiştim ve kazandınız. İçerik bu kadardı arkadaşlar. Umarım video size yardımcı olmuştur, olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize şimdiden iyi oyunlar dilerim ve attığınız headshot olsun, one clip olsun, win olsun.